Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Sevgili arkadaşlarım, hepinizin Japon şehir efsanelerini çok iyi bildiğinizi ve aynı zamanda çok sevdiğinizi biliyorum. Ancak bugün bir değişiklik yapıp sizlere korkunç Çin şehir efsanelerinden bahsetmek istedim. Bugün sizler için birbirinden ürkütücü hikayelerim var arkadaşlar. Bu yüzden bu videonun oldukça hoşunuza gideceğini düşünüyorum. O halde eğer kendinize güvenli bir yer bulduysanız, ışıkları kapattıysanız ve yeterince cesursanız videomuz başlıyor. Arkadaşlar, bahsedeceğimiz ilk efsane siyah örgülü kız olarak biliniyor. Efsaneye göre Çin, Hong Kong Üniversitesi kampüsü boyunca uzanan bir yol vardır. Buraya aynı zamanda tek örgü yolu da diyorlar arkadaşlar. Çünkü birçok öğrenci geceleri bu yolda tek başına yürürken uzun siyah örgülü saçları olan bir kızın hayaletiyle karşılaştıklarını iddia ediyorlar. Efsaneye göre siyah örgülü kız aslında yasa dışı bir göçmendi ve erkek arkadaşıyla birlikte üniversitenin yanından geçen bir trende seyahat ediyorlardı. Arkadaşlar, hikayenin bir versiyonuna göre pasaport kontrolü yapan bir polis memuru trene bindi ve bu durumda kızın paniklemesine neden oldu. Başka bir versiyonuna göre ise kız trende aniden erkek arkadaşıyla tartışmaya başladı ve artık onunla birlikte olmak istemediğine karar verdi. Arkadaşlar, hikayenin her iki versiyonunun sonucunda da kızın hareket halindeki trenden atladığı ve saç örgüsü de trenin penceresine takıldığı için saçlarının kafa derisinden koptuğu ve böylece derisinin sıyrılarak yüzünün paramparça olduğu söyleniyor. Ertesi gün polis memurları kızın cansız bedenini tren yolunda yatarken buldu. Arkadaşlar, ancak bu olayın en acı verici yanıysa erkek arkadaşının tüm olup bitenleri görmesine rağmen olayın ardından kızı hiç aramaması, bu durumu yetkililere bildirmemesi, güzel bir iş bulup çalışmaya başlaması ve tam vatandaşlık almayı başararak mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmesiydi. Bu gerçekten korkunç. Arkadaşlar, bu olaydan bir süre sonraysa bir erkek öğrenci gece geç saatlerde yolda yürürken ağlayan bir kız gördü. Kız tek örgü yolunda oturmuş ağlıyordu. Kızın sırtı ona dönüktü ve tek örgüsü olan uzun siyah saçları vardı. Öğrenci merakla kızın yanına gitti ve kıza seslendiğinde kız ona cevap vermedi. Böylece ellerini onun omzuna koydu. Ancak kız önüne döndüğünde ise yüzü yoktu. Gözleri, burnu, kulakları, ağzı hiçbir şeyi yoktu arkadaşlar. Derken bir anda kız birdenbire ortadan kayboldu. O günden beri bu kızın hayaletinin birçok kez göründüğü ancak onu yalnızca erkek öğrencilerin görebildiğini söylüyorlar. Sevgili arkadaşlarım, bence bu gerçekten trajik ve çok rahatsız edici bir hikaye. Arkadaşlar, diğer efsanemize geçmeden önce eğer korkunç Çin şehir efsanelerine devam edelim diyorsanız yorumlara bir hayalet emojisi, ancak hayır Nur daha farklı konular inceleyelim diyorsanız da yorumlara bir korkunç surat emojisi bırakın. Ve bu kanalda hangi konuları görmek istediğinizi yorumlarda benimle paylaşın.
Şimdiki efsanemizin adıysa Küçük Parmak adını taşıyor arkadaşlar. Efsaneye göre üniversitenin kütüphanesini sık sık ziyaret eden bir öğrenci bir gece yurduna dönerken salıncakta oturan küçük bir kız gördü. Kızı hemen hemen her gece görüyordu arkadaşlar. Ve onu birkaç gün boyunca gözlemledikten sonra sonunda onunla konuşmaya karar verdi. Ertesi gün arkadaşlarına bu kızdan bahsettiğinde ise arkadaşları ondan kızın nasıl göründüğünü tarif etmesini istediler. Bunun üzerine arkadaşları tarif ettiği genç kızın yıllar önce bir trafik kazasında ölen bir öğretmenin kızına tıpatıp benzediğini söylediler. Ayrıca kazada küçük kızın serçe parmağını kaybettiğini de belirttiler. Bunun üzerine öğrenci çok meraklandı arkadaşlar. Ve bir sonraki karşılaşmalarında kızdan ısrarla ellerini göstermesini istedi. Sonunda kız ellerini gösterdiğinde ise gerçekten de bir parmağının eksik olduğunu gördü. Bu olayın ardındansa öğrenci parktan geçerken salıncakta oturan küçük kızı bir daha hiç görmedi. Arkadaşlar bence bu zavallı hayalet muhtemelen sadece biriyle konuşmak ya da bir arkadaş edinmek istemişti. Ancak kim bilir belki de çocuk ondan ellerini göstermesini istediğinde utandı. Çok üzüldü ve bu yüzden de bir daha hiç geri gelmedi. Sevgili arkadaşlarım, hazır parmaklardan bahsetmişken araştırmalarım sırasında Küçük Parmak adında paranormal bir oyunda buldum. Bu oyun sadece hayal gücünüzü kullanmayı gerektiriyor. Ama yine de kesinlikle çok ürkütücü. Yani denemeden önce sizleri uyarıyorum. Eğer ısrarla deneyecekseniz de oyunu oynamaya başlamadan önce bir nehir kenarında durduğunuzu hayal ederek uzanmanız gerekiyor. Ardından yoğun bir sis içinde yaşlı bir kadının kapının yanında çömelmiş çaresizce bir şeyler aradığını hayalinizde canlandırın. Bu kadın otlukların arasında bir şeyler aramaktadır. Şimdi yanına gidip ona ne aradığını sormalısınız. Bunun üzerine yaşlı kadın size dönecek ve küçük bir parmak arıyorum diyecek. Sol elini uzattığındaysa gerçekten bir parmağının eksik olduğunu göreceksiniz. Ardından size bana yardım edebilir misin diye soracak. Arkadaşlar bu noktada ona evet demeniz gerekiyor. Ve evet dediğinizde küçük parmağı arama süreciniz başlar. Sevgili arkadaşlarım, ancak lütfen unutmayın. Eğer bu oyunu oynadıysanız onun küçük parmağını mutlaka bulmalısınız. Çünkü tüm bunlar hayal gücünüzle gerçekleşiyor. Ve söylenenlere göre eğer bunu başaramazsanız bir daha asla uyanamayacaksınız. Arkadaşlar oyunu deneyecek misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Eğer denerseniz sonuçlarını yorumlarda benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sıradaki şehir efsanemiz ise Lotus Göleti hakkında arkadaşlar. Bu şehir efsanesi bir kızın göletin yanında sevgilisini beklerken kendisini aldattığını öğrenince yaşadığı hikayeyi anlatır. Sevgili arkadaşlarım, anlatılanlara göre kız bu duruma o kadar üzülür ki daha fazla bu acıya dayanamaz ve gölete atlayarak canına kıyar.
Söylenenlere göre günümüzde bu göletin yanında buluşan bir çift olursa kızın hayaleti erkeğe seslenir ve onu gölete çekerek boğar. Bu yüzden de Çin'de yazılı olmayan bir kural vardır. Eğer Lotus Göleti'nin yanına giderseniz ve bir kızın sesini duyarsanız ona asla bakmayın, kesinlikle konuşmayın, hatta dikkate almayın. Aksi takdirde bu hayalet sizi de gölete çekip boğacaktır. Arkadaşlar hemen yorumlara gidin ve en ürkütücü bulduğunuz hikayeyi benimle paylaşın. Sevgili arkadaşlarım, bahsedeceğimiz ilk site gerçekten ürkütücü. Death Date yani ölüm tarihi isimli bu site, söylenenlere göre size tam olarak öleceğiniz tarihi söyler. Eğer ne zaman öleceğinizi bilmek istiyorsanız, kişisel bilgilerinizi ayrıntılı bir şekilde siteyle paylaşmanız gerekir. Site size öleceğiniz tarihi söyleyecek ve tarih yaklaştıkça ölüme ne kadar zamanınız kaldığı konusunda size hatırlatmalar yapacaktır. Bahsedeceğimiz bir diğer ürkütücü sitemiz ise Hashima Adası sevgili arkadaşlarım. Bu site aynı zamanda Japonya'da bulunan ıssız, ürkütücü ve terk edilmiş bir ada olan Hashima'nın unutulmuş dünyasını ziyaret ettiğiniz bir sitedir. Adanın ise oldukça karanlık bir geçmişi vardır. bin dokuz yüz elli dokuz yıllarında en kalabalık günlerini yaşayan adada bin dokuz yüz yetmiş dörtte tüm kömür madenleri kapatılmış ve burada yaşayan herkes adayı terk etmiştir. Arkadaşlar bu ada o zamandan beri Japonya'nın hayalet adası olarak bilinmektedir. Siteye girdiğinizde cehenneme giden merdivenden tutun da gerçek kömür madenlerine varana kadar her şeyi göreceksiniz. Ve söylenenlere göre her şey çok gerçekçi göründüğü için bu siteyi pek çok insan çok ürkütücü buluyor arkadaşlar. Ve girmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.